Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük hem farklı türde yapım ekleri almıştır hem de isim köklüdür? Yani hem isim kökü olacak hem de farklı yapım ekleri alacak. Yani birden çok yapım eki alacak ama bunlar da farklı olacak. Biliyorsunuz yapım ekleri dörde ayrılır. İsimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri ve fiilden isim yapım ekleri diye. Bakalım. Bir edebi eserde üslupla içerik arasındaki uyum bir çarkın dişlileri gibi olmalı. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü iç. Yalnız bu içmek fiili değil. İç, iç kısım. İçermek, iç kısımda bulundurmak, bulundurmak yani barındırmak arkadaşlar. İçermekten de içerik olmuş. Şimdi bunu bir çözelim. İç isim kökü, içermek isimden fiil oldu. İçerik fiilden isme dönüştü. Şimdi kökü isim. İki farklı türde yapım eki de aldı. Cevabımız dolayısıyla A seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Yazarlık bazen durgunluk bazen de üretkenlik gerektiren bir macera olarak değerlendirilir. Arkadaşlar durmak fiil, durmaktan durgun fiilden isim, durgunluk isimden isim. Şimdi burası fiil kökü, burası fiilden isim yaptı, burası isimden isim yaptı. İki farklı yapım eki var fakat kökü fiil olduğu için bu bizim cevabımız olamaz. Zaten söyledik. Günümüz okurlarının uzun tasvirler ve ruhsal tahlillerle yüklü romanlara ayıracak vakitleri yoktur. Kökü okumak, okumaktan okur oldu. Arkadaşlar lar çokluk eki, çokluk eki çekim eki olduğu için diğer eklerde ne olacaktır? Çekim eki. Zaten burada bir tane yapım eki var. Şurası da fiil kökü. Fiil kökü, fiilden isim yapım eki. Zaten bir tane yapım eki var. Fiilde, kökü de fiil olduğu için bakmaya gerek yok. Tiyatro oyuncularının iyi bir eğitimden geçmesi tiyatronun verimliliğini artırır. Arkadaşlar eğmek fiil, eğmekten eğitmek fiilden fiil, eğitmekten eğitim fiilden isim oldu. Kökü fiil, fiil kökü. Burası fiilden isim, burası pardon burası fiilden fiil, burası da fiilden isim oldu. Ama kökü fiil olduğu için zaten bakmaya gerek yok. En basit konular bile yetenekli yazarların elinde değerli bir esere dönüşebilir. Arkadaşlar kökü yetmek, yetmekten yetenek. Ne, niye böyle oluyor? Şöyle örneklerimiz var. Olmaktan olanak, gelmekten gelenek, görmekten görenek, tutmaktan tutanak. Böyle anak enek diye bir ekimiz var. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Sonra bir tane daha yapım eki aldı. O da isimden isim yapım eki. İki farklı yapım eki var ama kökü fiil. Yani cevabımız doğal olarak A seçeneği.